Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere be- beraber gene şey yapacağız. Tablette nasıl video çekilir bunu göstereceğim. Önceki videoyu ben yanlışlıkla attım. Normalde bunu atacaktım. Hmm. Şimdi Google Play'imizi açacağız arkadaşlar. Buraya Mobizen yazıyoruz. Durun yazayım. Mobizen çıkıyor. Buradaki ilk baştakine tıklıyoruz. Tabii ki bu Samsung için olan arkadaşlar. Buradaki de hepsi için. Uygulama yüklenince açıyoruz. Burada record scene'e basıyoruz. Burada bir şey çıkıyor arkadaşlar. Buradaki şeye basınca şu normalde kare, ben videoda olduğum için arkadaşlar. Bu da normalde video şeyi olacak. Buna basınca başlıyor. O ortaya basınca duruyor. Alttakine basınca ben de bilmiyorum. Daha yeni yükledim. Arkadaşlar neyse. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.